Dostlarım merhaba, hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum. Olmamamın sebebi de birçok şey. Aslında birçok sebep var. Aslında bugün videoyu çekmeyecektim. Yani çekemeyecektim daha doğrusu. Hastayım, biraz rahatsızım. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ama dedim ki bugün bu videoyu çekmezsem bir daha hiç çekemeyeceğim. O yüzden şimdi çekeceğim dedim. Çünkü çok fazla erteledim. Ben bu videoyu belki bir ay önce çekmem gerekiyordu. Neyse. Şimdi dostlarım, bugünkü videomuzun konusu ne? Birçok konu var aslında. Şimdi ben sınava girdim. Çıktım. Sınav sonuçları açıklandı biliyorsunuz. Ve bayağı oldu. Tercihler bile verildi. Sürede doldu hatta diye biliyorum. Neredeyse sonuçlar açıklanacak. Ben daha yeni bu videoyu çekiyorum. Çok iyi. Neyse, zaten ben size söylemiştim sınavdan önce hani tekrar kalacağımı vesaire. Ee, sınav sonucum beş yüz kırk bine girdim sanırım. Netlerimi falan hiç hatırlamıyorum. Gösteririm ama hani ekrana koyarım bunu. Sınav sonucumu. Ee, sizlerle paylaşacağımı söylemiştim zaten ve çok kötü yapacağımı da biliyordum. Ki zaten sınav günü de hiç iyi geçmemişti sınavım. O şekilde ben e, sınava tekrardan hazırlanacağım. Bunu da daha önce söylemiştim ama yine söylemek istedim. Çünkü uzun bir zaman girdi araya ve her şeyi baştan almak daha mantıklı geldi bana. Şu an konu listemi bulamıyorum. Ben konularımı listelemiştim ama şu an heh, buldum. Şöyle. Şimdi dostlarım, ben size söylemiştim hani hem üniversite okuyorum hem de sınava hazırlanıyorum diye. Ben geçen sene bayağı geç başlamıştım. Aslında çok da geç değildi de hani şu zamana göre geç başlamıştım. Kasım mıydı başladım, Ekim miydi? Ekim'in sonu diye başladığımı hatırlıyorum. Ki o zaman başlamama rağmen bile yine birçok ertelemeye girdim. Ondan sonra çalışmamazlık ettim vesaire. Yani hiç yönetemedim. O yüzden berbat bir yıl geçirdim. Hani sonlara doğru biraz toparladım gibi oldu ama yine yine bahanelerin arkasına sığındım vesaire. Oraları geçmek istiyorum. Şey demiştim. Geçen yıl yaptığım hataları bu yıl yapmayacağım diye. Ama bu sefer gerçekten geçen yıl yaptığım hataları yapmayacağım. Ve bu hataları da sizlerle paylaşacağım. Yaptığım en büyük hata ki en büyük etken bu. Ertelemek. Erteleme döngüsüne girmek. Bunu hepimiz yapıyoruz diye düşünüyorum. Yalnız olmadığımı düşünüyorum bu konuda. Gerçekten çok fazla erteliyorum. Çok fazla erteliyordum.
Ee, sırf bunun için hatta artık ertelemeyi bugün itibariyle kırabilmek için bu kameranın karşısına geçtim ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Gerçekten şu an hiç kendimi iyi hissetmiyorum. Aşırı derecede uykum var, yorgunum. Ya umarım sesim iyi geliyordur. Ses boğazım da biraz kötü. Sesim farklı çıkıyor olabilir. Bunun için de kusura bakmayın. Böyle önce küçük bir hatırlatma hani yapmak istedim. Dönem içerisinde de yani geçen sene şu hatayı yapmıştım, bu yıl bunu yapmayacağım diye e, hatırlatacağım size. Dediğim gibi ilk başta ertelemeyi bırakmak. Daha ben bu arada hani çalışmaya başlamadım. Şey, şu an ben evde değilim, farklı bir yerdeyim. E, bölümümü söylemiştim zaten. Gerontoloji kaçıncı sınıfım veya işte hangi üniversitede okuyorum falan. Bunu söylemeyeceğim. Hani bunu sormasanız çok daha iyi olur. Belirtmek istemiyorum hani. Ee, ama şu an stajdayım. Ders çalışmamamın en büyük sebebi de bu oldu. Çünkü stajda farklı farklı değişiklikler oldu. O yüzden de bir türlü adapte olamadım. Şimdi sistemimi oturttum. Daha çok aktif olmayı diliyorum. Umarım olacağım. İstiyorum, gerçekten çok istiyorum ama şu ertelemek beni bitiriyor ya. Gerçekten nefret ediyorum ama kendimi de alıkoyamıyorum. Ama artık yeter diyorum. Çünkü ne yaptıysam, daha doğrusu neyi yapamadıysam şu zamana kadar hep ertelemekten, ertelemekten. Ertelemeyelim. Ertelemeyeceğim. Ertelemeyelim dostlarım. <laughs> Böyle işte. Yani önce bunları söylemek istedim. Bu video bayağı karışık olacak. Her şeyi tek bir videoda toplamak istedim. Ayrı ayrı çekmek istemedim bununla ilgili videolar. Hem zamanım yok hem de böylesi daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani merak ettiğiniz tüm sorulara cevap olur diye düşünüyorum ki aklınıza takılan sorular varsa da hani yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben yorumlara cevap veriyorum. Önce çalışma sistemimden bahsetmek istiyorum. Ee, konuları, işte konuları nasıl ilerleyeceğim, ilerleteceğim falan, kimden ilerleteceğim. Çok bir değişiklik olmayacak e, benim için. E, dinlediğim, ilerlediğim kanallarda. Sadece bir biyoloji değişecek. E, Barış Hoca'dan dinleyeceğim. Doktor Biyoloji. Onun haricinde değiştirdiğim kimse yok. Şimdi ilk önce şunları kenara alacağım. Çünkü bunlara şu an başlamayacağım. Şimdi ben yarın itibariyle başlayacağım. Şöyle ilerleyeceğim. Şu an en azından Ağustos ayı için söyleyeyim. Türkçe ve matematik çalışacağım.
Ondan sonra da diğer dersleri ekleyeceğim. Onlarda tam karar kılmadım ama büyük ihtimal Türkçeyi bitirdikten sonra biyolojiyi alacağım. Eylül'e girdiğimiz andan itibaren de fiziği alacağım. Çünkü fizik gerçekten konuları çok uzun. Şöyle göstereyim bakın. Ya zaten konusu en çok fazla olan şey matematik ve fizik. O yüzden bunları erken başlayıp erken bitirmek, hani erken bitirmek istiyorumdan ziyade sağlam bitirmek istiyorum ve sona kalsın istemiyorum. Bir de şöyle bir şey, en son çektiğim videoda bahsetmiştim ama hani onu izlemeyenler için de burada kısaca bahsetmek istiyorum. Benim konu ilerleyişim bu yıl farklı olacak. Öyle uygun gördüm. Öyle ilerlemek istiyorum ve öyle ilerleyeceğim. Hatta ben ilk yılımda hatırlıyorum bu şekilde ilerlemiştim. Ve çok da iyi olmuştu. Hiçbir sıkıntı da yaşamamıştım. Ya çok daha iyiydi öyle söyleyeyim. T Y T matematikte denklemlerden, hani birinci dereceden denklemlerden başlayacağım falan. Normal bir sıralama olmayacak benim için. Hani sıfırdan alıyorum ama konuları baştan almıyorum. Öyle söyleyeyim. İşte mesela fizikte vektörlerden başlayacağım. A Y T kısmı, sonra işte yine T Y T kısmından düzgün doğrusal hareket, bir boyutta sabit ivmeli falan böyle ilerleyeceğim. Temeli olanlar için de bunu kesinlikle öneririm. Çok fazla faydasını görürsünüz. Diğer dersler için de hemen hemen bu aynı olacak benim için. Sadece Türkçe öyle olmayacak. Türkçe yani Önder Hoca nasıl gidiyorsa Önder Hoca'ya göre gideceğim. Onun konu sıralamasına göre ilerleyeceğim. Önce dil bilgisi kısmını halledeceğim. Dil bilgisi kısmını hallettikten sonra da anlam bilgisi şey var. Föyleri var hocanın. Çok önceki videolarımda bahsetmiştim. Yine de gösteririm başlayınca. Bu şekilde dil bilgisi önce, sonra anlam bilgisi. Yani anlam bilgisini de dinleyeceğim. Hani illa ben bana bir şeyler katacak. Ve bu yıl eksiksiz girmek istiyorum. Çünkü güzel bir sıralama yapmak istiyorum. Ağustos'ta da başlıyorken hani güzel ilerlemek istiyorum. Zamanımı iyi değerlendirmek istiyorum. Mesela matematikte birinci dereceden denklemler, sonra basit eşitsizlik, mutlak değer diye sürdüreceğim. Böyle dostlarım. Yani Ağustos ayında en azından bunları ilerleteceğim. Zaten sizlerle çalıştığım kısımları paylaşacağım. Konuşamadım. Gerçekten bugün iyi değilim. Her başladığım derste size bilgi vereceğim. Ve ders çalışmaya başladıktan sonra da ilerlediğim kaynakları da size gösteririm. Bu yıl farklı farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. Bunu da sizlerle paylaşacağım. İnşallah.
Böyle. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şimdi ben e, yani geçen yıl gün gün paylaşmak istiyordum. Sizleri bilgilendirmek istiyordum ki bu beni gerçekten motive de eden bir şeydi. Şimdi günlük çekemem. Hem zamanım yok hem de gün gün çekeceğim dediğim zaman hani olmuyor, anladınız mı? Şimdi bir gün çekmeyince de diğer gün bu sefer kendimi kötü hissediyorum falan. O yüzden ben haftalık olarak paylaşmaya karar verdim. Hani her hafta bir tane böyle bir uzun bir video olacak şekilde. Hani detaylı olarak işte ne yaptım, işte deneme yaptıysam deneme vesaire, hani konularda neredeyim, bir haftada ne kadar ilerledim, işte kaç tane soru çözdüm, işte o işte gün gün mesela çalıştığım saatleri not edeceğim. İşte e, çözdüğüm soru sayısı vesaire. Hani sizlerle paylaşmak istiyorum ve bu benim için de bir anı olarak da kalacak açıkçası. Sizler de merak edersiniz diye sizlerle de paylaşacağım. E, kendi ilerlememi kaydetmek istiyorum. E, bu şekilde daha fazla geç kalmak istemedim. Hani geç bir zaman mı? Hayır. İyi bir derece yapmak istediğim için şu an başlamak istedim. Yoksa Eylül, Ekim'de bile başlanabilir. Hani benim planım böyle. İşte günlük, yani gün içerisinde nasıl ilerleyeceğim, nasıl ders çalışacağım, neyden nasıl verim alıyorum falan. Bunların hepsini yeni yöntemler geliştireceğim kendimce. Çünkü anladım ki eski yöntemler beni hiç ilerletmedi. Hiçbir şey katmadı bana. Hani bunları da sizlerle paylaşacağım. Hani bana ne iyi geliyor falan. Bir fikir olur en azından. Hani mesela, mesela siz de bana söylersiniz. Benim için de bir fikir olur. Hatta varsa belirtirseniz de gayet güzel olur. Ne bileyim işte mesela işte çizerek mi anlıyorsunuz ya da işte tablo yaparak mı vesaire. Bu konu hakkında da bilgi alışverişinde bulunabiliriz. Dediğim gibi yorumlarınızın hepsini okuyorum. Yorum yaparsanız sevinirim bu konuyla ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili de olabilir. Yani cevapsız bırakmam sizi. Yapıcı eleştirilere daima açığım. Bunu da belirteyim yani. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Hani sizlerle paylaşacağım şeyler bunlar şimdilik. İlerleyen dönemlerde de sizlerle paylaşacağım çok şey olur. Umarım güzel bir sınav yılı geçiririz. Bu arada bahsettim mi bilmiyorum ama sınava sekizinci girişim olacak. Yani inşallah girersem. Hani sekizinci kez hazırlanmış olacağım sınava. Bu gerçekten insanı yıpratıyor mu yıpratıyor ama bir şeyi çok isterseniz bunun için kaç yılı heba ettiğiniz ya da neleri heba ettiğinizin hiçbir önemi yok. Sizlerle paylaşmak istediğim şeyler bunlardı. Umarım bu akşam bu videoyu editleyip paylaşabilirim. Editleyemesem bile hani sabaha kalkıp paylaşırım, editlerim daha doğrusu. Hani en kötü sabah kanalda olur video. Dostlarım, hepinizi çok seviyorum.
Sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve dikkat edin. Derslerinizi çok iyi çalışın. Çünkü kimse sizin yerinize gelip çalışmayacak ve toparlamayacak durumları. Sağlıkla ve mutlulukla kalın dostlarım. Hepinizi çok seviyorum.